Vaktinde gel sevgilim. Çocukluğumda annem, babam, halam ve babaannemle birlikte İzmir'de oturuyorduk. Pencereden baktığımızda kocaman bir dağ görünürdü. Evimizde mutluluk sözleri, kahkahalar eksik olmazdı. Babaannemin bilgiç tavırları, annemin neşesi, halamın hayat dolu gülüşleri, esprileri evimizi diğer evlerden farklı kılardı. Ben o zamanlar on iki yaşındaydım. Halam ise yirmi üç yaşındaydı. Nişanlıydı. Nişanlısı Hakkari'de askerlik yapıyordu. O gelir gelmez evleneceklerdi. Nişanlısından gelen mektup zarflarının üzerinde gönderen yerine seni seviyorum yazısı bulunurdu. O da ona kıvırcığım diye yazardı. Bölgede çatışmalar olduğu için halam nişanlısını çok merak ediyor ve onun için endişeleniyordu. Her gün televizyondaki askeri çatışma haberlerini korkuyla izliyor, ölenlerin arasında nişanlısının olmaması için dua ediyordu. Onların çatışmaya gideceklerini öğrendiğinde sabaha kadar uyumuyordu. Hele bir keresinde halamın ya ona bir şey olursa ben ne yaparım? Askerliğini tek bitirsin, isterse kolsuz, ayaksız gelsin, ben ona bakarım diyerek ağladığını içim acıyla dolarak hatırlarım. Eniştem de ona her gün telefon etmeye çalışıyordu. Ama zor bir dönemdi tabii. Kayınvalidesi ise huysuz bir kadındı. Eşi öldükten sonra oğlunu çok büyük zorluklarla büyütmüş, bin bir emekle okutmuştu. Belki de bu yüzden eniştem de ona çok düşkündü ve onu asla yalnız bırakmak istemiyordu. Halam ilk önce kayınvalidesiyle oturmayı kabul etmişti ama daha sonra onu tanıdıkça bu düşüncesinden vazgeçmişti. Kayınvalidesi despot ve kompleksliydi. Oğluna düşkünlüğü hastalık derecesindeydi. Onu kimseyle paylaşmak istemiyordu. Üstelik halama da baskı kuruyor, giydiklerine karışıyor ve sözlerine hep başka anlamlar yüklüyordu. Özellikle babaannemle arasında uyuşmazlık vardı. Babaannem halama bu kadınla beraber oturmaması gerektiğini, ısrar ederlerse ayrılmasını söylüyordu. Ama halam nişanlısını çok sevdiğini ve ayrılmak istemediğini belirtiyordu.
Nişanlısı bir süre sonra sağ salim askerden döndü. Kayınvalide sorunu çözümlenmediği halde düğün hazırlıklarına başlandı. Bu sırada iki aile birbirlerini çok incilttiler. İğneleyici ve aşağılayıcı sözler söylediler. Bu yüzden halamla nişanlısı sürekli zor durumda kaldılar. Ancak iki kayınvalide arasındaki bu gerginlik daha sonra onlara da sıçradı. Halam sevinç içinde koşarak gittiği buluşmalardan artık yüzü asık dönüyordu. Nişanlısı ona, beni seviyorsan annemi de kabul edersin. Ne var, annem de bizimle otursun diyormuş. Halam, seni seviyorum ama onunla anlaşamıyorum. Her şeyime karışıyor. Daha da kötü olacak deyince de nişanlısı, sen beni sevmiyorsun. Zaten annen de sevmiyor. Ne yaptıysam size yaranamadım. Beni eziyorsunuz, bizi aşağı görüyorsunuz gibi sözler söylüyormuş. Evde ise babaannemin ayrıl baskısı artmıştı. Yine böyle buluştukları bir gün aralarında küçük bir sebepten anlaşmazlık çıkmış, olay uzadıkça uzamış, sinirler iyice gerilmiş. Nişanlısı ona, yeter artık, çek git yanımdan, dayanamayacağım demiş. Halam, beni artık sevmiyor musun deyince o da, sevmiyorum, istemiyorum. Çünkü siz bizi hor görüyor, ezmek istiyorsunuz demiş. Halam, ben seni çok seviyorum, ezmiyorum dediyse de onu inandıramamış. Gözlerindeki kin ve nefreti görünce de daha fazla ısrar etmemiş. Halam bir ara öylesine kötü olmuş ki o an ağzından kan geldiğini sanmış. Nişanlısının bu halini fark edeceğini, arkasından geleceğini sanmış ama nişanlısı bunu fark etmemiş bile. Eve geldiğinde ise ağzını kapatan büyük bir peçete vardı. Kusuyordu. Kustuğu kan değildi. Ama o kan kusar gibi kırılmış, hayal kırıklığına uğramıştı. Sürekli ben onu ezmedim, küçük görmedim, sevdim diyordu. Bir süre ayrıldıklarını kimseye söyleyemedi. Ona göre nişanlısı söylediği sözlerden utanacak, bu ayrılığın sonunda her ikisi de hatalarını anlayacak ve birbirlerine koşacaklardı. Bu aşk çok büyüktü. Öyle hemen her darbede yıkılmazdı. Onu her geçen gün daha da çok özlüyordu. Hatta bir gün kanaviçe yaparken anneme, biliyor musun bu iğneyle şu karşı yamaçtaki dağı deldiğimde nişanlıma kavuşacağım bilsem hiç durmaz, hemen işe koyulurdum demişti. Geçen zaman içinde halam kendini iyi tartmış, nişanlısına karşı yapmış olduğu yanlışlıkları abartarak da olsa bende de hata var. Daha düzgün konuşsaydım o da daha farklı tepki verirdi der hale gelmişti. Tek istediği nişanlısının ondan özür dilemesi, kırılan gururunu onarmasıydı.
Aradan sekiz ay geçmişti. Eniştemden hala bir haber yoktu. Sonra bir komşularından öğrendik ki annesiyle birlikte İzmir'den ayrılmış. Kimse tam olarak nereye gittiğini bilmiyormuş. Bir daha İzmir'e gelmeyeceklerini söylemişler, o kadar. Birkaç sene sonra da biz babamın işi nedeniyle İstanbul'a yerleştik. Buna halam çok sevindi. Acı hatıraları dolu İzmir'in adını bile duymak istemedi. Hiç dinlenmeden çalıştı durdu. Aşk hayatına elini atmadı. Eski neşesi, esprili hali kayboldu gitti. Bazen iki şarkı mırıldanırdı. Eller ayırsa bile biz ayrılamayız. Bir de vaktinde gel sevgilim, geç kalmış olmayasın. Bu şarkıları öylesine içten, öylesine hüzünlü söylerdi ki gözlerine bakan herkes onun çok mutsuz olduğunu, kırgınlığının bitmediğini anlardı. Aradan koskoca on sene geçti. Bir gün halamla Antalya'ya tatile gidiyorduk. Çok neşeliydik. Ama yolda bir kaza geçirdik. Arabamız keskin virajları geçerken karşı yönden gelen bir otobüse çarpıştı. Başımı vurup bayılmışım. Gözlerimi tekrar açtığımda ortalığı kan götürdüğünü gördüm. Çığlık sesleri insanın yüreğini deliyordu. İlk şoku üzerimden atınca gözlerim halamı aramaya başladı. O anda ona gömleği kan içinde otuz beş yaşlarında bir adamın sımsıkı sarıldığını, kan içindeki yüzünü sürekli öptüğünü, kendi kolundaki yaraya aldırmadan ona sürekli "Ne olur ölme, seni çok seviyorum. Yıllarca izini aradım. Tam bulmuşken yalvarırım beni bırakma" dediğini fark ettim. Çıldırmış gibi yardım edin diye bağırıyor, adeta çırpınıyordu. Halamın gözleri kapalıydı, kendinde değildi. Ama o seni seviyorum meleğim benim diyordu. Başımdaki şiddetli ağrıyla tekrar bayılmışım. Kendime geldiğimde hastanedeydim. Başımdaki şiddetli ağrıyla tekrar bayılmışım. Kendime geldiğimde hastanedeydim. Başım sarılıydı. Bir gün daha iç kanama ihtimaline karşı hastanede tutulacaktım ama kendimi iyi hissediyordum. Ancak halamın durumunun kötü olduğunu, yaşamasının zor olduğunu, bilincinin yerinde olmadığını öğrendim.
Korku içinde ikinci kata yoğun bakıma çıktım. O sırada odanın tam karşısındaki koridorda kaza yerinde halama sarılıp ağlayan adamı gördüm. Gözleri şişmişti. Acı içinde kıvrandığı belliydi. Hiç konuşmuyor, sadece donuk gözlerle bakıyordu. Elinde bir fotoğraf ve bir de kağıt vardı. Fotoğrafa doğru bakıp "Sen ölürsen ben de ölürüm, affet beni" diyordu. Adamı merak edip yanına yaklaştım. O sırada onun elinden kağıt düştü. Ben aldım ve ona uzatacakken gözlerim yazıya ilişti. Bu bir adresti. Ama olamaz. Bu bizim adresimizdi. Daha da merak edip fotoğrafa baktım. Bir kalp içinde el ele vermiş iki sevgili ve üzerinde hep seni seveceğim yazısını gördüm. Birden o kadının halam olduğunu fark ettim. Halamın gözleri gülüyordu. Adama baktım ve saçlarının kıvırcık olduğunu fark ettim. İçim cız etti. Doktorlar birkaç dakikalığına yoğun bakıma girebileceğimizi söylediler. Ben ve o adam içeriye daldık. Adam halamın ellerini tuttu, yalvaran ses tonuyla onu bırakmamasını istedi. Ardından bir sürü aşk sözcüğü sıraladı. Halam o an önce elini kıpırdatarak sonra da gözlerini yavaş yavaş aralayarak tepki verdi. Bakışları birbirleriyle karşılaştığında ikisinin de gözleri görülmemiş bir mutlulukla pırıl pırıl parladı ve gülümsediler. Hayatımda bir daha onlarınki gibi mutlulukla bakan gözleri hiç görmedim. Yaşamaz denilen halam sevdiğinin sevgisi sayesinde hayata tutunmuş, mutluluğu birbirinde arayıp bulmuşlardı. Bu sefer nişanlısı vaktinde gelmişti.
Seslendiren Handan Acar Pehlivan, Montaj Handan Acar Pehlivan. Yeni öykülerimizle tanışmak isterseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız.